Herkese esenlikler değerli insanlar. Bir videomuzda daha birlikteyiz. Bu videomuzda Türkiye'nin güncel iki konusunu <clears throat> ele alacağız. Bunlardan bir tanesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş hakkında verdiği karar. İkincisi ise bugünlerde sürekli toplanan ve bir ücret tespit etmeye çalışan Asgari Ücret Komisyonu'nun ortaya koyacağı asgari ücret tespiti ne olacak, nasıl olmalı? Bu konuda biraz fikir yürüteceğiz. Önce tabii İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş nezdinde aldığı karar, onun gibi Türkiye'de tutuklu bulunan siyasi hükümlerin hepsini, tutukluların hepsini kapsamaktadır aslında. Anayasa Mahkemesi'ne uygun mudur? Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı karar bizi bağlar mı, bağlamaz mı? Yani anayasal olarak bizi bağlar mı, bağlamaz mı? Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan zat çıkıyor, diyor ki bizi bağlamaz diyor. O karar bizi bağlamaz. AİHM kararı bizi bağlamaz diyor. İçişleri Bakanı böyle bir şey söylüyor. Halkın seçtiği milletvekilini tekrar elinde hukuki belgesi olmadan, mahkeme kararı olmadan terörist olarak nitelendiriyor. Terörist diyor. O HDP milletvekillerine. Oysa bütçeden HDP'ye de ödenek ayrılıyor. Hem terörist diyorlar hem Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesinden ödenek ayırıyorlar. Bu da ayrı bir konu, ayrı bir çelişki zaten. <clears throat> Şimdi gelelim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına. Yüksek bir karar aldı ve Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini vurguladı ve esir muamelesi gördüğünü söyledi açıkçası yani. Siyasi tutuklu olarak gördü. Çünkü Türkiye'nin ortaya attığı iddiaların hiçbirini kabul etmedi. Yani bir suç olarak kabul etmedi. Zaten bizler de diyorduk böyle suç olmaz. Varsa temellendirin, hukuki temellere dayandırın diye söylüyorduk. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ikinci kez karar verdi ama bizimkiler dediğim gibi biz bunu uygulamayız, bizi ilgilendirmez dediler. Peki bizi ilgilendirmez dediği andan itibaren sadece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni mi reddetmiş oluyorlar? Yok. Kendi anayasamızı reddetmiş oluyorlar. Anayasanın 90. maddesini açıp okuyacağız arkadaşlar şimdi. Hepiniz göreceksiniz ki milletler arası anlaşmalar kanun niteliğindedir der ve aynı zamanda da onun bir kanun niteliğinde olduğunu ve aynı zamanda anayasaya aykırılığı nedeniyle de gidilemeyeceğini söyler.
Ve ilgili son bölümünü de değişiklik yaparak bu hükümet Tayyip Erdoğan'ın kendisi anayasaya bunu koymuştur. Şimdi okuyacağımız metni 90. Maddenin son paragrafını AKP hükümeti gündeme getirmiş ve oraya koymuş bir değişiklik yaparak. Önce bakın bu şeyi bir görelim arkadaşlar. Evet. Anayasamızın 90. maddesi üst bölümü paragraf 1, 2, 3. paragraf. Bunlar ticaretle ilgili, teknikle ilgili, ekonomiyle ilgili şeyleri anlatıyor. Bizi ilgilendiren bu son paragraf ve aynı zamanda 2004'te yapılan değişiklikle son şekli. Okuyorum arkadaşlar buradan. Ne diyor? Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası antlaşmalar kanun hükmündedir. Bunlar hakkında anayasaya aykırılık iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvurulmaz. Ek cümle yani 7-5-2004'te arkadaşlar 5170 sayılı Taksim 7 maddeye bakın ne diyor? Usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası antlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası antlaşma hükümleri esas alınır. Yani sizin ülkenizde birileri hakkında özgürlük, temel hak ve hürriyet hakkında sizin ülkenizde iç hukuk bir karar vermiş ve bu karar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararı olumsuz bulmuş, sakat bulmuş ve demiş ki bu karar yanlıştır, bu adamı serbest bırakın diye de tazminat da ödemeye mahkum etmiş. Şimdi bu kararı vermiş. Bu kararda anayasamızın 90. maddesinde ne diyor? Uygulanır. Anayasaya müracaat bile edemezsin. Kanunlarımıza aykırıdır diyemezsin. Uygulamak zorundasın. Çünkü burada diyorsun ki iki hukuk arasında, yani sözleşmesi bulunduğumuz uluslararası hukuk arasında ve iç hukuk arasında bir çelişki olursa ne diyorsun bak burada çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası antlaşma hükümleri esas alınır diyorsun. Ya bunu koyan anayasaya sensin, senin partin, senin meclisin koydu bunu. Şimdi diyorsun ki ben bu anayasa hükmüne uymam diyorsun. Yani kendi Koyduğun yasaya kendin uymuyorsun. Anayasaya uymuyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki bana terörist diyorlar diyorsun. Teröristten daha ötedesin. Bunu da söyleyeyim yani. Çünkü bir ülke de yönetici, hangi yönetici olursa olsun anayasaya uymuyorsa, yasalar dışında hareket ediyorsa teröristtir yani. Başka bunun açıklaması yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Çocuk oyuncağı gibi anayasanız var, bağlayıcılığı var, sözleşmeniz var milletler arası, imza atmışsınız. Hatta İnsan Hakları Mahkemesi'ne avukat göndermiş, hakim göndermişsiniz. Hakim de gönderiyorsunuz. Buradan çıkan kararlara biz uymayız diyorsunuz. Ondan sonra da çıkıyorsunuz demokrasi, insan hakları, hukuk. Ya bunları ağzınıza almayın bari. Bunları ağzınıza almayın. Kardeşim biz bu hukuk sistemini tanımıyoruz. Bu anayasayı tanımıyoruz. Biz Müslümanız. Biz bize özel bir yönetim yapacağız. İşte tek adam. Oraya da Kur'an'ı koyacağız. Ona göre yönetileceğiz. Değmeyin, değmeyin bize. Deyin. Gidin uluslararası İran gibi ilişkilerinizi kesin. Sözleşmelerden feragat gelin. Biz hukukla yönetilmiyoruz deyin açık açık. Dürüstlüğünüzü bir görelim hiç olmazsa ya. Şuraya bakın. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Yani Türkiye'de hukuk bitmiştir. Anayasayı takmıyorlar. Yasaları takmıyorlar. Zaten anayasa kararlarını mahalli mahkemelerde takmıyor. Tek adam, tek sistem. Tek meclis. Saray ve onun adamı. Yıllardır böyle diyorlardı zaten. Bu yamak MHP'lilerin sloganı oydu zaten. Tek lider, tek meclis. Buldular. Layıkıyla yönetiyorlar. Gelelim asgari ücrete. Değerli insanlar, asgari ücret nedir? İşçi, çalışan kesimden işte sendika temsilcilerinin katıldığı, işveren kesiminden işveren sendikalarının ya da işveren direkt katıldığı ve hükümetten de aracı olarak Çalışma Bakanı'nın katıldığı bir komisyon. Bu komisyonda çalışırlar kendilerine göre. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerini alırlar. Ona göre kafalarından bir fiyat çıkarırlar. Derler ki bu sene asgari ücret şu olacak. Öyle komedi şeyler yaşanıyor ki bu asgari ücret konusunda. Yani insanların nasıl yaşayacakları, nasıl barınacakları, nasıl giyinecekleri, çocuklarına nasıl tahsil yaptıracakları, nasıl eğitecekleri hiç umurlarında değil.
Yaptıkları tek şey çalışanları daha az bir ücretle nasıl susturabilirler? Nasıl buraya ikna edebilirler? Bütün mücadeleleri budur. İnsan utanır, arsıkır. Ya 2300 lira ile bir insana al şu aileni geçindir demek haysiyetsizlik, onursuzluktur ya. Şu çağda, şu pahalı ortamda, şu ekonomik sıkıntılarda böyle bir şey söylemek akla ve mantığa ters olan bir şeydir. Aslına baktığımız zaman gelir vergisi örneğin Türkiye ile Almanya hemen hemen aynı mevzuatları işler. Yani mesela asgari ücret veya gelir vergileri artarak oranlı gelir vergileri tanzim edilmiştir. Yani bir işletmenin, kişinin geliri arttığı zaman vergi oranı da ona orantılı olarak artar. Böyle düzenlenmiştir. Alman gelir vergisi kanunlarını bizimkisi biraz okşar yani hemen hemen aynı. Ama nerede ayrılırlar biliyor musun? <laughs> Asgari ücrete gelince orada hemen ayrılırlar. Mesela Almanya'da asgari ücret saat ücreti olarak tespit edilir. Adam gider fabrikada çalışır, 8 saat çalışır, 10 saat çalışır, 12 saat çalışır. Neyse artık mesai yapar, şunu yapar, bunu yapar. Ama sürekli saat ücretinden hesap edilir. Onun maaşı Türkiye'deki gibi aylık 2300 lira. Ala inek gitti, alan inek geldi. Yani gün doğdu, işe git, gün battı, işten gel. Böyle iş kolları da var arkadaşlar. Asgari ücretten çalıştıran insan utanır ya. 18 saat, 16 saat, 15 saat, 14 saat insanı çalıştırıp 10 saat, 12 saat asgari ücretten saat ücretine işte bir euroya bile gelmez yani. Ve bir de şu var, asgari geçim indirimi diye bir düzmece var. Türkiye'de aldatmaca var. Bu da yine keza Almanya ile kıyaslayacak olursak mesela Almanya'da 1200 lira ise, 1200 euro ise asgari ücret, bu 1200 euro vergilendirme dışıdır. Yani bu vergi matrahına dahil edilmez. Türkiye'de ne yapıyorlar? Türkiye'de diyorlar ki asgari ücretin hadi 300 lirasını gayri şey yapalım, vergi dışı bırakalım. En az geçim indirimi uygulaması diyorlar buna. En az geçim indirimi uygulaması 300 lira, 400 lira. Yani matrahtan, vergi matrahından onu çekiyor. Vergiye tabi tutmuyor güya. Utan ya. Utan, utan. Asgari ücretten vergi almayacaksın. Zaten verdiğin ücretle geçinemiyor adam. Zaten o verdiğin vergi, yani maaş, asgari ücret maaşı sana geri geliyor. %19'u anne karnındaki çocuk ve salacaya yatmış cenazeden bile %19 vergi alıyorsun.
Herkes adım attığı her şeyden vergiden sorumlu vergi veriyor. Ve üstelik bu insanlar yaşayamıyor bu ücretle. Sen kalkıyorsun, bunun 300 lirasını ben vergiden almıyorum diyorsun utanmadan. 300 liralık bölümünden vergi almıyorum diyorsun. Ya gülünç şeyler bunlar arkadaşlar. Şimdi 1990'lara girdiğimizde bu Balkan ülkelerinden birçoğunda işte Bulgaristan'dan, Romanya'dan, şuradan buradan, Arnavutluk'tan Türkiye'ye çalışmaya geliyordu insanlar. Çünkü o dönemde örneğin Romanya'dan gidenler orada 1000 lira kazandıkları zaman kendi ülkelerine geldiğinde 2000 Roman lei oluyordu. Bu süreç içerisinde, kısa bir süreç içerisinde tam tersine döndü. Çalışmaya gitme dursun, Romanya'daki asgari ücret Türkiye'nin 2 katı oldu. Eskiden Türkiye'deki asgari ücret Romanya'nın 2 katı idi. Düşünebiliyor musunuz? Avrupa'nın en az asgari ücretine sahip olan ülkesi Arnavutluk'tur. Oradan da geriye kaldık. Bugün 3000 lira olsa düşünün yani 3000 lira asgari ücret olsa nasıl geçinecek bu adam ya? Şimdi genellikle asgari ücretliler Orta Anadolu'da biliyorsunuz. Konya, Kayseri, Çorum gibi, Gaziantep gibi küçük bir orta işletmelerinin yoğun olduğu bölgelerde asgari ücretle çalışırlar burada fabrikalarda. Peki Kayseri'ye baktığınız zaman 500 ila 1200 lira arasında kira vardır. Bir de Kayseri'nin adamı alabildiğine vicdansızdır. Bütün kiraları peşin alırlar. Yıllık peşin. Parası var yok hiç önemli değil. Peşin varsa parası girer. Ve üstelik ortalama 700-800 liradır kira. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz adama 2500 lira asgari ücret vereceksiniz. Hadi 3000 verdin, 4000 verdin. Ve bunu hesap ederken %14 kira konut masrafı olarak hesap edeceksin. Asgari ücret tespit ederken. Ama adam maaşının %30'unu kiraya veriyor. %30. Sen yarı yarıya tutuyorsun bunu. %14 yarıdan da aşağı. Böyle bir dengesiz şekilde asgari ücret tespit edilir. Hiç kimseye sorulmaz. Tabii sendikanın tepesine çöreklenmiş şeyler de var. Emeği savunmayıp sermayeden yana tavır takınan sendika liderleri de var tabii. Direniş göstermezler. Gösteriş olarak bir iki cümle söylerler ama yine hükümetin ve işverenin dediğine boyun eğerler. Fakat burada peki emekçiler, göz nuru dökenler, el emeği sarf edenler, alın teri dökenler kendi haklarına sahip çıkıyorlar mı? Onlar da çıkmıyorlar. Siz 18 yıldır Bu asgari ücretle biz geçinemiyoruz deyip de sokaklara çıkıp hakkını arayan, partileri rahatsız eden, yetkili etkili daireleri rahatsız eden topluluk gördünüz mü? Ben görmedim. Duyulmadı. Duyulmuyor. Dolayısıyla şimdi terörist ilan ediyor zaten. Hak aramaya çıktığın zaman hükümetin kararına tepki göstermiş oluyor. 312. madde, işte bilmem kaçıncı madde terör yasasından hemen terörist ilan edilir. Herkes. Herkes terörist ilan edilebilir. Dolayısıyla hak arama olanakları da ortadan kalkmış durumda. Ne demek ya? Düşünebiliyor musunuz? Komşun Yunanistan'da 700 euro asgari ücret olacak. Komşun Bulgaristan'da, Romanya'da senden yüksek olacak. 2 kat olacak. Sen açlıkla mücadele edeceksin. Kaldı ki yani TÜİK verilerine göre açlık sınırının altında bir asgari ücret tespit ediyorlar. Bırakın bari fakir yaşasın. Yani 4000, 4500, 5000 lira verin de fakir yaşasın. Yani fakir olarak yaşamak için 5000 lira asgari ücret alması lazım. Maaş alması lazım bir kişinin. İki kişi çalışacak, 5-10 bin lira alacak. Fakir bir şekilde yaşayacak işte. Ya da tek kişi çalışacak, yine fakir bir şekilde yaşayacak. Ama sen açlık sınırının altında, vicdansız, açlık sınırının altında bir ücret veriyorsun ya. Müstahak mı? Hak ediyorlar mı? Biraz da hak ediyorlar yani. Biraz da hak ediyorlar. Meydanlara bir paket çay için doluşanlar var. Yukarıdan çay atıyor adam size utanmadan, sıkılmadan. Senin yaşaman için de seni açlık sınırının altında yaşa diyor sana. Orada yaşayacaksın diyor. Fakir olarak yaşamana bile razı değil. Yoksul olarak yaşamayı bile elinden almış. Açlık sınırının içerisinde yaşayacaksın. Yarı aç, yarı tok. Yani günde 3 öğün yiyorsan 2 öğün yiyeceksin. 1 öğün yiyeceksin. Ama ona karşı nankör olmayacaksın. Öyle diyorlar. Nankörlük yapmayın. Bazıları şunu söylüyorlar. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki biz fakir ülkeyiz. Ne yapalım? Yeri gelince de böyle söylüyorlar. Bunlar ikiyüzlü. Eğer fakir ülkeysen sen, senin o Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan zat da fakir ülkenin Cumhurbaşkanı gibi hareket etsin. Ne işi var uçak filolarıyla? Ne işi var lüks lüks arabalarla cuma namazına gidiyor? Ne işi var 400-500 bin tane polis koruması ile kimden kendisini koruyor bu kadar? Hı? Eğer fakir ülkenin Cumhurbaşkanı ise Asgari ücret alan bir işçinin 40 katı maaşını almasın bütün masrafları devlet tarafından karşılandığı halde. Tüm masrafları, tuvalet kağıdı dahi devlet tarafından karşılanıyor ve asgari ücretinin 40, 37-40 misli maaşını alıyor. Buna utanma, sıkılma var mı bunlarda ya? Ondan sonra da biz fakir ülke. Fakir ülkeysek yönetenler de fakir ülkeyi yönetiyor gibi yönetsinler. Fakir insanların yaşadığı gibi yaşasınlar da bir göreyim. Ne işin var sarayda senin? Hı? Ne işin var senin karının kolundaki 50-60 bin liralık çantayla? O zaman sen de fakir ülkenin vatandaşı gibi yaşayacaksın. O zaman söz edemeyiz. Fakiriz biz deriz. Ama ağzına havutlu deme deve sığmıyor lafa gelince. Dünya devlerinin arasında görüyorsun kendini. Amerika'yı geçtik diyorsun milli gelir bakımından diyorsun. Asgari ücret. İşçi, emekçi, memur, fakir, fukara, yoksula gelince fakiriz. Lafa gelince Amerika'yı geçtik. İşte böyle. Ama yediriyor adam. Yediriyor. Bakın dün mü öbürsü gün mü yine bir yasa çıkarttı. Varlıklarınıza el koyacak. Varlıklarınıza, firmalara, varlıklara, sivil toplum kuruluşlarına. Nasıl ki doğudaki bütün belediyelere kayyum atamışsa oralara da atayacak. İki kişi, bir kişi, üç kişi neyse diyecek, senin hakkında bir şey söyleyecek. Gelip derneğine, bilmem neyine, kuruluşuna el koyacak. Her şeyine el koyacak. Şirketlerine de el koyabilir, mal varlığına el koyabilir, evine el koyabilir. Öyle bir yasa aldı. Öyle bir yetki aldı yine yasadan. Ana şeyden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Oturduğun eve de el koyabilir. Kira vereceksin devlete der. Kendi evinde kira verirsin bu gidişle. Çünkü adam anayasayı takmıyor, yasayı takmıyor. Sarhoş olmuş bir milletin önüne düşmüş, soyum soyum soyuyor ya. Dünyanın en zengin adamı haline geldi ya. Ülkeyi soyarak. Esen kalın değerli insanlar. Diyecek bir şey yok, yapacak bir şey yok. Anlatıyoruz aklımızın yettiği kadar.